Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Happy Wheels'ın sezon iki bölüm dört veya üçteyiz. Ee, oynuyoruz. Eğlenceli bir oyun. Ama sayfamızda çok az beğeni var. Lütfen beğenilerinizi eksik etmeyi unutmayın. Eksik etmeyin. Hmm, hangisini alsam? Ben genellikle şunu alıyorum. Oha, oha. <laughs> Hayır, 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 hayır. Aga. Böyle bir iş yok ya. Hayır, hayır, hayır. Geri, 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 geri. Kazandım. Ha, güzel yapmış ama. Yok, şunu alacağım. Play now. Uçak kullanmayı da niyet sıçtım. Şunu oynayacağım. Bunun böyle bunun şeyleri çok güzel oluyor. Çok güzel. Ağlattın beni be. Bu map'i yapan kardeş var ya, bu map'i. Bravo. Hiç uğraşmamış ya. Ee, bu neydi? Anne olmasın. Bunu hiç sevmiyorum işte. Ana çocuğum gitti lan. Ana da maşallah çocukların bir kez düşünse dişimi kıracağım. Bakalım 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 ne olacak? Çocuk çocuk kaldı lan. Cüm. Çarpmayacağız değil mi? Of. Bu mu? Ya bırak git ya. Saçma saçma şeyler yapıyorlar.
Aha, aha. Oha çüş. Baş, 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 baş. Hoppa da şuppa, hoppa da şuppa. X Domini Harlem Shake. Doğru yazmışım, doğru. Loading level. Harlem Shake. Para para para. Bu Harlem Shake değil. Play no. Bu da değil. Harlem Shake yok mu kardeş? Harlem Shake. Yapamadık bir Harlem Shake. Arkadaşlar hemen şarkı açıp geliyorum. Evet arkadaşlar açtım. Benim mikrofonum. Evet arkadaşlar. Harlem Shake.
Evet arkadaşlar, şarkı durdu. Oyunda bir şeyler oldu. Umarım beğenmişsiniz, beğenmişsinizdir. Konuşamadım. Oh, bak bak. Allah. Oh shit. The pop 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 pop. Atlayış. Ne oluyor bunu yapınca? İntihar ediyorum pampa. Hmm, Harlem Shake. Onun altındaki değil. Harlem Shake. Şu, şu ben yanlış yere geldim abi. <laughs> Bunun altındakini deneyeceğim demiştim. Harlem Shake. Kalkamıyorum. Ee, neyse arkadaşlar. Bu videonun da sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Bu arada şarkının linki ve diğer linkler verilecektir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.